Namaz kılmak ayıp olur. He? Gericilik olur. Efendim? Sakal bırakmak suç olur. Sarık sarmak suç olur. Cübbe giymek suç olur. Hanımına çarşaf giydirmek, bırak, başını örttürmek bile suç olur. He? Donsuz gezmek ilericilik olur. He? İşte o zaman İslam'ı yaşamak zor olur. Yaşayanlar az olur ama çok değerli olur. 50 sıddık 100 şehit sevabı gibi büyük bir ecre mazhar olur ya. Bu zaman öyle bir zamandır. Kadın çıkmış, kadının biri ne diyor? Türkiye nereye gidiyor diyor. 50 sene evvel diyor, benim anam diyor, eteğinin altına bir şey giymeden şenliklere katılırdı diyor. 50 sene geçti diyor, ilerleyecek yerde bak ne hale döndük. Şimdiki kızlar diyor, entari eteğinin altına diyor, tayt giyiyor, efendim, şort giyiyor, neyse pantolon giyiyor diye 50 sene geri gitmiş. Benim anam diyor, eteğinin altına bir şey giymeden çıkardı ortalığa diyor. 50 sene evvel. Şimdi 50 sene sonra ne gerekirdi? İlerleme koymuş ki 50 sene sonra hepten donsuz gezmek gerekirdi. Ama şimdi millet eteğin altına şort giyince, tişört giyince ne oldu? Geri kaldık diyor ya. Ulan senin anan namussuzsa, donsuzsa bana, benim anam öyle değil ki ya. Benim kızım da öyle gezmek zorunda değil. Senin anandan bana ne ya? İlerlemek, gerilemek böyle mi ölçülüyor yani? La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Avrupa'ya benzeme uğraşıyorlar. Avrupa bunlara gülüyor. Avrupa bunlara gülüyor ya. İsviçre ordusunda adam sakal bırakmış serbest. Namaz kıl serbest. Özel mescit serbest. Her şey serbest. Avrupa'da çarşafla gez, bir tanesi yan bakmaz. Ben Almanya'da dolaştım sarıkla, herkes hürmet. Bir eczaneye gittik. İlaçlar aldık işte bir şeyler. Eczanenin sahibi ağzı da leş gibi şarap kokuyor. Alman gavuru, sarhoş. Fakat öyle saygı gösterdi ki bana. Hatta kaç markta ikram yaptı. Yani ucuz şey etti. Niye? Sarığından sakın dedi ki din adamıdır dedi. Kıyafetine bakılırsa dedi. Saygı gösterdi yani. Bugün Türkiye'de %99'u Müslüman.